Evet, e, öncelikle sevgili arkadaşlar hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün e, kardeşlerimiz burada, Türkmen kardeşlerimiz e, güzel bir iftar programında bulundular. Öncelikle Allah kendilerinden razı olsun. Rabbim e, hayırlarını e, dergah hizmetinde kabul etsin inşallah. Burada bir sürü kardeşimiz mevcuttur. E, genç arkadaşlarımız var, e, çocuklarımız var, bayan kardeşlerimiz var. Hepsine tekrar hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz diyorum. Şimdiden Allah kabul etsin. Ramazanınızı, günlerinizi, oruçlarınızı kabul etsin. Rabbimden niyaz ediyorum inşallah.
Bugün toplandık burada arkadaşlarla beraber ailecek Ramazan'dan dolayı her sene olduğu gibi iftarlar hep beraber oldu. Akşamları da arkadaşlardan beraber Sinizerf'e gelirik. Çok güzeldi. Topluluk bir araya geldik. Ee, Ramazanlar güzeldi. Tabi İslam alemi için de güzeldi. Herkesin Ramazan'ı buradan kutlarız. İnşallah güzel ve iyi bir şekilde geçer.
Merhaba sayın seyirciler. Evvellikle size hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diyelim size. Bugün hep beraber Müslüman olarak iftarımızı ve hep beraber açtık. Din, e, dinimiz olarak, Müslüman olarak elhamdülillah hep beraber açtık. Çok güzel geçti. E, bütün Müslümanlara hayırlı Ramazanlar deriz, hayırlı iftarlar deriz.
Selamun Aleyküm. Herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün toplandık Mehmet abinin yerinde. Ee, Allah razı olsun iftar verdi. Bütün arkadaşlarla herkese teşekkür ederiz. İhtiyacımız var böyle toplanmaya. Dilimizi yitirmeyelim. Her vakit özümüzü bilelim. Allah razı olsun Mehmet abi bugün topladı bizi. Ee, saygı salamımız herkese. Herkese hayırlı Ramazanlar. Çok memnunuz özlerinden. Sağ olun.
Herkesin Ramazanı mübarek olsun. Biz Danimarka'dan gelmişik. Bugün Malmö'ye. E, Mehmet abimiz iftar tutup bizim için sağ olsun. Hepimiz bugün toplanmışıq. Burada iftar yiyirik beraber.
Bismillahirrahmanirrahim. Tabii bugün Malmö'da, İsveç'in güneyinde, Malmö şehrinde bir toplu iftar töreni yaptık. Bütün burada yaşayan, Malmö'de yaşayan insanlarımızı davet ettik. Bir araya geldik, sohbet yaptık, tanış oldu. Barış içerisinde, sevgi içerisinde bu töreni yaptık. Dua ettik. Başta tabii ki şehitlerimiz, bir de bu depremde, Türkiye'mizde depremde vefat eden insanlarımız için dualar yaptık. İnşallah memleketimizde de böyle bir toplu iftarlar yapacağız yakında inşallah. Temennimiz insanlarımız bir araya gelsinler, barış olsun, sevgi olsun, kalp kırıklığı olmasın, birlik beraberlik içerisinde inşallah güzel günler bizi bekler Allah'ın izniyle. Bu arada tabii ki Murat Bak kardeşimize teşekkür ederiz. Burada bütün törenleri takip etmektedir, yayınlamaktadır. Radyoya da başarılar dileriz inşallah. Teşekkür ederim, sağ olun.
Selamun Aleyküm arkadaşlar. Öncelikle iyi akşamlar dilerim. Ustad Murad'a, burada olan arkadaşlara, abilere, herkese Ramazan'ını kutluyorum, tebrik ederim. Bugün Mehmet abinin mekanında bulunmuşuq, iftar daveti verip. Toplandığımızın sebebi Ramazan iftar açması, ondan dolayı bugün burada bulunduk. Bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Ramazan'dan tebrik ederim. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Hayırlı akşamlar.